Herkese merhaba, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok kurtarıcı, bir o kadar da lezzetli bir tarif paylaşacağım. Kremalı mantar sote. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Teşekkürler. Evet, ocağımın altını açtım. Çay bardağından, yarım çay bardağından biraz eksik yağımı koydum. Bir adet orta boy doğranmış, jülyen şekilde doğranmış soğanlarımı ilave ediyorum. Soğanlarımı pembeleşinceye kadar kavuruyorum. Soğanlarımı kavurdum. İçerisine bir adet orta boy yeşil biber, bir adet orta boy kırmızı kapya biberi jülyen doğradığım bir şekilde ilave ediyorum ve tekrardan karıştırıyorum. Hafif bunları soteliyorum. Az bir biberlerin ölmesi için bizim için gereklidir. Karıştırıyorum. Biberlerimi de soğanla 1-2 dakika kavurduktan sonra içerisine 500 gram aynı şekilde ince ince doğradığım, çok ince olmayacak şekilde doğradığım mantarlarımı ilave ediyorum. Bunları da biberle birlikte soteleyeceğim. Dikkatli bir şekilde karıştırıyorum. 1-2 dakika kapağını kapatıp sotelemeye bırakıyorum. Karıştırıyorum tekrardan.
Ve içerisine bir tatlı kaşığı kadar tuzumu ilave ediyorum. Aynı şekilde bir çay kaşığı kadar da karabiberimi ilave edip tekrardan karıştırıyorum. Zaten gördüğünüz gibi suyunu salıyor. Bu şekilde yine kapağını kapatıyorum ve suyunu birazcık çekene kadar soteliyorum. Gördüğünüz gibi suyunu artık iyice salmış. Bu şekilde bir iki kere daha karıştırıyorum. Tekrardan kapağını kapatıyorum. Altını çok hafif kısıyorum. Çok kısık ateşte olmayacak şekilde. Ara ara kapağımızı açıyorum ve suyunu çekmiş mi diye bakıyorum. Suyumuzu çekmemiş. Suyunu çekene kadar bekliyoruz. Evet, suyumuzu artık güzel bir şekilde çekti. İçerisine bir paket kremamızı ilave ediyoruz. Tekrardan bir güzel şekilde karıştırıyoruz. Eminim bu lezzeti çok beğeneceksiniz, yani bayılacaksınız bu lezzete. Her yemeğin yanında yakışacak türden bir lezzet. Evet, kremamızı döktük. Biraz daha vardı. Onu da ilave edeyim şu şekilde. Ve kapağımı kapatıyorum. Tekrardan kremam suyunu çekene kadar bekliyorum. Ve kremamız güzel bir şekilde çekmiş ve çok güzel bir kıvam oluşturmuş. Yemeğimiz hazır. Ve yemeğimiz hazır. Ben bu şekilde bir menü hazırladım. Şimdiden afiyet olsun. Lütfen videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup beni desteklerseniz sevinirim.